Öncelikle e, şunu ifade etmem gerekiyor ki altı Şubat depreminin izlerini her alanda silmeye devam ediyoruz. Özellikle Malatya Çarşısı diye bilinen ve içinde de birçok çarşıyı barındıran, farklı meslek gruplarını barındıran bu büyük çarşıyı, ticaretin merkezi, kalbi Malatya'yı ayağa kaldırıyoruz. Ve burada şu anda beş bin yedi yüz yirmi altı bağımsız bölüm inşası devam ediyor. Bunun üç bin iki yüz otuz iki iş yeri, iki bin yedi yüz yetmişi ofis ve iki yüz yirmi dördü de konut olmak üzere toplamda beş bin yedi yüz yirmi altı bağımsız bölüm inşa ediyoruz. Gördüğünüz gibi ciddi bir kısmını tamamladık ve şu anda vatandaşlarımızla anlaşma süreci devam ediyor. Yerleri gösteriyoruz ve teslimatlarımıza başladık ve burada en kısa sürede ticari faaliyetleri başlatmayı planlıyoruz. Diğer taraftan iki yüz yirmi dört konutumuzun tamamen inşası bitti ve onlarla da yine hak sahipleriyle Kentsel Dönüşüm Başkanlığımız görüşmek suretiyle teslimatları yapmaya başladı. Şunu açık bir şekilde ifade etmem gerekir. Biz sadece Malatya'ya bir ticaret merkezi yapmıyoruz. Bir çarşı yapmıyoruz. Bölgenin en prestijli çarşısını inşa ediyoruz. Ve inanıyorum ki eskiden olduğu gibi Malatya Doğu'nun başkentiydi. Yine bu ticaret merkezleriyle komşu illeri ve yakın çevresindeki illerdeki hemşerilerimizin, kardeşlerimizin hafta sonlarını ve diğer tatil günlerini değerlendirebileceği, ziyaret edebileceği, kalabileceği, alışveriş yapabileceği cazibe merkezi bölgenin en büyük ticaret merkezini gerçekleştiriyoruz. Bu vesileyle hem, e, Malatyalı kardeşlerimize hayırlı ve uğurlu olsun, hem yakın çevremizdeki illere ve kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun. Böylesi büyük yatırımları gerçekleştiren Sayın Cumhurbaşkanımıza, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'a, İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya ve tüm bakanlarımıza, milletvekillerimize, Büyükşehir Belediye'mize ve kıymetli Malatyalı hemşehrilerime çok selam, e, ve teşekkürlerimi sunuyorum. Malatya yeraltı suyu oldukça yüksek bir şehir. Özellikle bu bölgede çok iyi bir zeminleştirmesi yapıldı. Yaklaşık bu bölgede üç yüz yirmi yedi kilometre fore kazık var. Dolayısıyla afete dirençli, geleceğe umutla bakan ve herkesin güvenle ticaretini yapabileceği, oturabileceği bir çarşı inşa ediyoruz. Dolayısıyla bugünün Malatya'sını inşa etmiyoruz. Biz yarının Malatya'sını inşa ediyoruz. Özellikle çalışan sayısını her zaman takip ediyorum. Çalışan sayısı hızla artırıldı. Şu anda cephelerde çok yoğun bir çalışma söz konusu ve önümüzdeki bir hafta içerisinde zaten net bir değişikliği de hepimiz göreceğiz. Hızlı çalışıyoruz. Hızlı çalışmak zorundayız. Çünkü bütün Malatya'daki yapılaşma işlerini iki bin yirmi beş yılı sonu itibariyle bitirmeyi planlıyoruz.